A D carry kaldı. Salmadılar. Şimdi bakalım Vel'Koz'la neler yapacağız. Minecraft evet devamı gelecek. Minecraft'ta da maşallah ne atsak biri o tutturuyorsunuz onu. Yani her video kanalın diğer rekorunu kırarak gidiyor. Bayağı da bir abone geldi o kanala ve çoğu hani Adro'yu tanımıyor, beni tanımıyor. Minecraft izlemek isteyen, arayan bulan gelen insanlar oldu. O da mutlu ediyor yani. Sonuçta farklı bir kitle ve eğlenceli bulmuş videolarımızı. Yani gayet okey mevzular. Minecraft'ın devamı gelir arkadaşlar. Onu da bilmeyen var. Ee, B D Adro yazarak ulaşabilirsiniz. B D Adro. Şöyle. Bunu yazarsanız çıkar. Burada Last of Us var. Detroit var. Bir de Minecraft var şimdi. Ve canımız sıkıldıkça LoL, Valo, rekabetçi oyunlar dışında bir şeyler oynuyoruz. Ama belki olaya, oraya Valorant'ta atarız ya belki. Çünkü Valorant'ı çok oynuyoruz bu aralar. Seriyi bozmamak adına rakibe script dedirtebilir miyiz? Şöyle oluyor. Jinx oynadığımız maçlarda genelde late game'e doğru bir şeyler diyorlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir başlayalım. Yani top lane salsalardı Volibear'ı gerçekten en kolay dövdüğümüz çarlardan biri Volibear yani. Hani salsaydı çok rahat şeyler yapardık. Garip garip Caitlyn Maitlin'le başlardık muhtemelen ama yani Detroit tarzı hikayeli oyun gelsin oraya. Hmm. Ne şey olsun? Gelsin. Hiç görünmeze girdi. Al babacım, yan yanasınız. Yan yanalarken roket. Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Rakip yan yanayken roket. Rakip yan yana değilken hemen minigun. Minyonları da şöyle biraz pushladık. Benim bu arada son zamanlarda en çok keyif aldığım karakter bu. Slow'u da tuttursaydık iyiymiş. Baba dövüşürüz ha. Aa. Lan vur şuna da düz vur. Vel'Koz flash at, düz vur. Ne yapıyor? Bitkinliği de atmadı. Parmaklarımı ısıracağım. Parmaklarımı böyle ısıracağım. V P A D C main misin? Kanka evet. Herkes öyle oyna. Evet. Ben A D C nişan, ben nişancı. Hiç R yapma. Twitch'e yapıştır ne bulduysan. <laughs> Ulan Vel'Koz. Ulan Vel'Koz, ben orada ölmezdim ya. Bitkinliğin falan duruyor ya. Süs değil baba onlar. Bağışla desen all-in yaparım. Kanka işte her şey dememize gerek yok ki. Biraz da durumu çakmak lazım diye düşünüyorum ben. Vel'Koz'um.
Ben tap istedim ya, ondan güvenmedi bana. Ondan Vel'Koz aldı bu zaten. He, taşlar yerine şimdi oturuyor. Taşlar yerine şimdi oturuyor. Ben tap istedim. Bu bana güvenmedi lan dedi. Otofil geldi. Ben gideyim de Vel'Koz alayım. Kendim taşırım dedi muhtemelen. Bakalım. Şimdi A D C main'im dedim. Değilim desem çok güzel numara çevirirdik. Late game'de falan güzel kite atardık. Dodge atardık. Oha derdi. Biraz içerik çıkardı ama işte bana güvenmezdi arkadaşlar. Muhtemelen bana güvenmezdi.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Patlat patlat.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Tamam, bir çıkalım. Eyvallah hocam, çok teşekkürler.
Takımından biri katledildi.
Free Thinking dışarıdaydım işte. Geldim şimdi. Doğum günü yayını sözü verdik size. Dedim hemen onu açayım. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Aman aman Akalim. Akalim geri gel. Geri gel. Doğum günümüz aynı gün müymüş? Senin de kutlu olsun o zaman Yusuf. Hmm, Akali pingleniyor arkadaşlar. Sakin, ben o gelmeden de hallederim. Onlar burada ama. Kaç.
Takımından biri katledildi.
Trap çok iyiydi. <laughs> Kaç.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Oo.
Seriye bağladı. İkide iki.
Oğlum kill aldıkça ne oluyor? Den, den, deden, deden diyecek bir de.
Takımından biri katledildi.
mister Nobel hoş geldin. Sesleri duyuyorsunuz mu? Sesleri duyuyorsunuz mu? Oyuna sesler eklenmiş artık. Valorant gibi olmuş. Vallahi güzel. M C'ye gireceğim mi? Girmeyeceğim. Girmeyeceğim M C şu an. Devam. Oğlum.
Ölür ha bu. Ah ulan. Şeye atmıştım ben onu. Twitch'e atmıştım, bu yürüdü. Sağ ol Batu, çok teşekkürler. Ah ulan. Bunlar bizi dener mi şımarıklık yapıp?
Bir rakip katledildi.
Aa ölmedi. Burayı da pushlamam lazım da biz gideceğiz ha.
Takımından biri katledildi.
Biz gidelim kuleye ölelim. Şayvan'a geliyor. Zegabon. Doğum günün kutlu olsun ortak demiş. Çok teşekkürler Zülal abi. Ben sizin videolarınızı çok seviyorum. Hepsinde bulunuyorum. Başından sonuna kadar izliyorum videolarınızı. Bizim takımın durumu pek iç açıcı değil sadece. Onları da toplayacağız artık.
Takımından biri katledildi.
Zegabon, dent, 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 dent.
Bir rakip katledildi.
Nice flash Nami.
Kendini aştı.
Devam. Bu Samira'nın can çalmasını kesinlikle denemek istiyorum ya. Eyvallah, tamamdır kaktüs, bakacağım, bakacağım. Eşin Q'su değiş. Oy Bediran ne diyorsun, o da mı geldi bu patch? Onu var ya çok önceden söylemiştim biliyor musun?
Takımın bir kuleyi yerle
Bada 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 bada. Bada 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 bada. Bada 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 hop touch bada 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 bada. Kanka dün geçtim A D C'ye, nasılım?
Takımından biri katledildi.
Mastery gerilde. Dün değil kanka. Bu nereden biliyor? İmkansız.
Destan yazdı.
Yeniyim ben. Top main'dim.
Rakip seriye bağladı.
Adro diye bir eleman çıktı karşıma. Sardı videolara. A D C'ye geçtim. Şuradan hemen kendi reklamımızı yapıyoruz.
Takımından biri katledildi.
Beyza bastı. Kanka iyi yalan sıkıyor ne?
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
üç, iki, bir.
Destan yazdı.
Oh.
Destan yazdı. Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Akali de A F K he. Tekrar taşımaya çalışacağız bakalım. Tırpan ne kazandırıyor? yüz seksen altın kazandırıyor. Ama bu nasıl bir kill çalmadır kanka?
Bir rakip katledildi.
Oğlum git lan. Aa deli olan. Bunu nasıl keseceğiz?
Destan yazdı. İkide iki.
Deden deden.
Bir rakip katledildi.
Twitch şurada ye bunu. Yeseydi scriptik. Yeseydi scriptik. Hemen base atalım.
Takımından biri katledildi.
Bugün Kai'Sa oynayacağım. Top lane'de. Triss oynayacağım. Ashe oynayacağım. Caitlyn oynayacağım. İnşallah tabi. Daha devamını planlamadım. Ama bunları bir oynamayı uç tek atalım. Uçmalı. Kule resetinden sonra bir hareketlenelim arkadaşlar. Bir daha bir gidelim buraya. Kule bir reset alsın. Resetten sonra tatlı bir hareketlilik başlasın. Oh. Nami bariyer ne kanka? Nami bariyer ne kanka? Adam bariyer almış. Twitch'i şuna. Twitch'i böyle bir kere vursam scriptlere. Yayın geçmiş üyeleri açık olsa hocam yayın geçmişini açmak mantıklı. Ama şu yüzden açmıyordum ben. Zaten orayı derleyip size video olarak atıyoruz ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ama yayın geçmişlerini bundan sonra en düşük seviye üyeliği açayım. Okey miyiz? Ana sayfada durunca arkadaşlar algoritmayı bozuyor o iş. Biraz haberiniz olsun. O yüzden maalesef gizlemem veya üyeleri açmam lazım. Range'i vermem.
Kule barikatları düştü düşecek.
Hemen base atalım. My bad kanka. N P kanka. Hallettim ben.
İkide iki.
İlk gün falan. <laughs> İlk gün falan. Böyle ilk gün mü olur lan? Yani bugün iki oluyor. Dün oynadım ve tapta. Bugün ikinci günüm A D C'de. Nasıl? İkinci güne göre bence gayet iyi. <laughs> Of. Oğlum Adro izliyorsun. Birden böyle oynamaya başlıyorsun. Kanka ben de izledim de. Durum bu. Sen A D C oynamıyorsun ki şu an.
Rakip aman vermiyor.
Yeseydi iyi olurdu. Ama tier iki için geldik zaten buraya.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Güzel. Bunu alıp koşalım. Yemedi lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ulti de yer diye düşünüyordum.
Rakip durdurulamıyor.
Voli bir beş sıfır olmuş. Oo. Nasıl yapalım? Ben tapa geçeyim bari.
Destan yazdı.
Bariyerim vardı kanka. Kulenin canını biraz azaltacağım. Nami bana yürüyor. Nami'nin gelmesini bekleyeceğim. Resetten sonra da hepsini keseceğim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Baba. Vex'in Fear'ından kaçamıyorum. Yani iğrenç. İğrenç. Maalesef. Q S S alacağım. Son item. Size mesela Jinx ultisine ben olsam, nerf atacak olsam ne getirirdim söyleyeyim mi? Ulti kuleleri vuruyor diye getirirdim. Hani atsam şu an buraya patlasa nerf. Arkasına geçemeyecek.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katlettin.
Baba sana da geleceğim ben.
Bir rakip katledildi.
Bil yani.
Bir rakibi katledildi.
Kanka ne yaratık ucube bir karaktersin ya. Kanossamış alsam halledemez miyim bunu ben? İlla Q S S mi almam lazım? Hafif can çalmayla daha iyi oynarız ya bunlara. Bence. Abi bir goril mi yüz insan mı? Vallahi arkadaşlar şimdi insanlar koordineli dalsa, şimdi insan zeki bir varlık, tamam mı?
Bir rakip katledildi.
Akıllı. Yani en azından gorilden daha akıllı olması lazım. Vaziyet şöyle olur. Şimdi goril aynı anda on kişi dalınca üç kişinin kafayı uçurduğu zaman, anladınız mı? Arkadaki tayfa bir çekinmeye başlar. Arka taraf artık devama dalacak olanlar. Diğer insanlar bir ne oluyor lan olur. Hani kafa gidiyor bak, dalmasak mı olur, bir korku gelir. Anladınız mı mevzuyu? O kötü bir şey mesela. O durumu kötü etkiler. Ben size söyleyeyim.
Takımından biri katledildi.
Q S S can çalma veriyor zaten. Aa evet. Bununla Q S S yapabilirim hala.
Vex korkunç ya. Vex'in Fear'ını ölüyoruz. Yine bir ulti multi bir şey atabilir bize. Atakan'ı alalım ya. Hani öyle bir durum yaşandığında goril avantajlı. Çünkü goril goril yani hani. Bunlar bana dalıyor, ben bunlara dalayım der dalar. Çekinmez yani, öyle çok düşünmez. Ha, bizimkiler işte böyle birkaç kişi vefat olunca hani kaşınmasak mı durumu ortaya çıkar diye düşünüyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Üçte üç. Dörtte dört. Katliam.
Ulan hayır! Nereden neden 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 neden. Bizim penta ebesinde ya.
Bir sihirbazı